Merhaba, Zihin Yolu'na hoş geldiniz. Bugün, zihnimizin en derin, belki de en rahatsız edici köşelerine doğru, sabır ve cesaret gerektiren bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir an için durun, tüm günlük telaşınızı, hedeflerinizi ve inançlarınızı bir kenara bırakın ve kendinize o en temel soruyu sorun. Neden buradayız? Hayatın, evrenin, acılarımızın ve sevinçlerimizin ardında, tüm insanlık için geçerli, değişmez, nesnel bir amaç, kesin bir anlam var mı? Eğer bu sorunun cevabı size büyük ve soğuk bir hayır olarak yankılanıyorsa, o zaman bilin ki felsefenin en karanlık ve aynı zamanda en dürüst akımının kapısını çalmışsınız demektir. Nihilizmin. Nihilizm, Latince'de hiç anlamına gelen nihil kelimesinden türemiştir. Bu basit köken, aslında akımın tüm felsefi ağırlığını omuzlarında taşır. Nihilizm, sadece bir karamsarlık hali değildir. O, tüm değerlerin, ahlaki ilkelerin, bilginin ve varoluşun kendisinin bile nesnel bir temeli, evrensel bir geçerliliği olmadığını savunan radikal bir görüştür. Bir nihiliste göre, hayatın a priori, yani önsel bir amacı yoktur. Ne bir ilahi yaratıcı ne de doğal yasalar, bize kesin bir senaryo sunmamıştır. Evrensel ahlak kuralları, ilahi buyruklar, büyük bilimsel nihai gerçekler. Bunların hepsi nihayetinde insan zihninin icadı, kültürel alışkanlıklar ve geçici yanılsamalardır. Bu bakış açısı, nihilizmi farklı alt türlere ayırır. Örneğin epistemolojik nihilizm, bilginin imkansız olduğunu, herhangi bir gerçeğe ulaşılamayacağını savunurken, ahlaki nihilizm, nesnel ahlaki değerlerin varlığını tamamen reddeder. Ancak bunların en sarsıcısı olan varoluşsal nihilizm, hayatın hiçbir içsel anlamı, değeri veya amacı olmadığı inancını ifade eder. Peki bu kadar radikal bir fikir, özellikle Avrupa'nın aydınlanma sonrası döneminde nasıl filizlendi? Nihilizm, felsefe sahnesine bir anda, bir boşluktan doğmadı. Tam tersine, on dokuzuncu yüzyılın siyasi, kültürel ve dini krizleri içinde, özellikle Rusya'da entelektüel bir araç olarak kullanılmaya başlandı. Bu terimi felsefi bir akım olarak popülerleştiren kişi, büyük Rus yazar Ivan Turgenev oldu. Turgenev, bin sekiz yüz altmış iki tarihli ünlü romanı Babalar ve Oğullar'da Doktor Bazarov adlı bir karakter yarattı. Bazarov, tüm geleneksel otoriteye, romantizme, kurumlara ve bilimin kanıtlayamadığı her şeye karşı çıkan, tüm ilkeleri reddeden bir gençti. Bazarov, inancın yerine rasyonel şüpheciliği koymuştu. Rusya'da bu terim, ilk etapta felsefeden çok, geleneksel düzeni ve ataerkil inançları yıkmak isteyen, radikal genç aktivistleri tanımlayan keskin bir toplumsal ve siyasi protesto aracıydı. Ancak bu toplumsal hareketin altında yatan derin bir felsefi zemin vardı. Nihilizmin entelektüel esin kaynakları, on dokuzuncu Yüzyılın Batı düşüncesindeki büyük çöküşte yatıyordu. Aydınlanma dönemi, kilise ve din merkezli evreni yıktı. Yerine akıl ve bilim merkezli, rasyonel bir dünya kurdu. Fakat bu yeni, rasyonel sistem, insanın ruhani ve varoluşsal açlığını dindiremedi. Geleneksel Hristiyan ahlakı ve kozmolojisi, bilimsel ilerleme karşısında zayıflayıp inandırıcılığını yitirdikçe, arkasında devasa bir değer boşluğu oluştu. İşte bu büyük boşluk, nihilizmin asıl besin kaynağı oldu. Arthur Schopenhauer'ın hayatın özünde acı, ıstırap ve irrasyonel bir irade olduğu fikrine dayanan pesimist felsefesi, bu boşluğun ne kadar soğuk ve kayıtsız olduğunu gösteren ilk felsefi tınıydı. Fakat nihilizmi sadece gözlemlemekle kalmayıp, onu çağımızın kaçınılmaz kaderi ve Batı uygarlığının en büyük krizi olarak tanımlayan kişi, şüphesiz Friedrich Nietzsche oldu. Nietzsche, nihilizmin sadece Rusya'nın değil, tüm Batı medeniyetinin yüzleşmek zorunda olduğu bir kriz olduğunu gördü. O, meşhur ve çığır açıcı Tanrı öldü sözüyle Hristiyanlığın ve onun yarattığı evrensel ahlak sisteminin, modern bilimin ve rasyonel düşüncenin ilerlemesi karşısında artık inandırıcılığını yitirmesini ilan etti. Nietzsche'ye göre Tanrı'nın ölümü bir zafer değil, bir felaketti. Çünkü yüzyıllardır tüm ahlakımızı, amacımızı ve yaşamımızın nedenini dayandırdığımız temel, yani tüm değerlerimizin kaynağı ortadan kalkmıştı. Bu durum, Avrupa'yı kaçınılmaz bir pasif nihilizm krizine itiyordu. Pasif nihilizm, değerlerin yokluğundan doğan yorgunluk, bıkkınlık, eylemsizlik ve hayattan kopuş haliydi. İnsanlık, anlam boşluğu karşısında çökecek, tüm değerlerini kaybetmenin verdiği ağırlıkla ezilecekti. Ancak Nietzsche'nin asıl felsefi projesi, nihilizmin bu pasif formuna teslim olmak değil, tam tersine onu aşmaktı. O, bizi korkusuzca aktif nihilizme çağırıyordu. Bu, eski, çökmüş değerleri ve tüm yanılsamaları bilinçli olarak yıkıp, o büyük boşluğu kendi irademizle doldurma cesaretini göstermek anlamına geliyordu. İnsan, kendi değerlerini kendisi yaratmalıydı. Kendi tabiriyle, yaşamı olumlayan, dünyanın tramikliğini kucaklayan, kendi ahlakını kendi yaratan, bu anlamsız evrende kendi anlamını dayatan üst insan, Übermensch, olma yoluydu. Nihilizm, Nietzsche için bir son değil, daha yüksek bir varoluş formuna ulaşmak, kendi gücünü keşfetmek için gerekli olan çalkantılı bir arınma ve yeniden inşa süreciydi. Bugün nihilizm, sadece felsefe kitaplarının tozlu sayfalarında değil, modern sanatın, sinemanın ve edebiyatın da temelini oluşturuyor. Varoluşçu akımlar, nihilizmin bıraktığı boşluktan filizlendi. O, bize varoluşun çıplak gerçeğini, evrenin kayıtsızlığını ve en önemlisi, özgürlüğün sonsuz yükünü gösteriyor. Ve belki de, anlamın dışarıdan, evrenin ya da bir otoritenin hediyesi olarak gelmesini beklemek yerine, Nietzsche'nin de gösterdiği gibi, onu bizzat kendi ellerimizle, en kökten özgürlüğümüzle inşa etmemiz gerektiğini hatırlatan, felsefenin en dürüst aynasıdır. Zihin yolunda bugün nihilizmin karanlık koridorlarında uzun bir yolculuk yaptık ve bu yolculukta evrenin sarsılmaz kayıtsızlığıyla yüzleştik. Sizin için hayatın anlamı nedir?
Nihilizm size korkutucu mu? Yoksa tam tersine, tüm o zorlu özgürlükle birlikte özgürleştirici mi geliyor? Yorumlarda düşüncelerinizi, eleştirilerinizi ve yeni fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki derin felsefi sorgulamada görüşmek üzere, merakla ve bilinçle kalın, hoşça kalın.